Ay, ay, ay. Erman al! Erman al, odunu hazırla. <laughs> Ödümüzü kokuttun Erman. de çıktı lan bu araba? Erman! Annemin arabası bu, hatırlamadın mı sen bu arabayı? Ya bizim mazi dersin biliyorsun, biz hatırlıyoruz. Seni de, de hatırlayacaksın. Seninle ilk çıktığım zaman sürdüğüm araba değil mi bu? İt Erman o! Oh. Erman! <laughs> ay bu koku senden mi geliyor? Saçların ne kadar güzel kokuyor! Aa, ay bu mis gibi koku bundan mı geliyordu? Hayret! Ondan değil anneciğim benim aldığım şampuandan geliyor aslında. Ya aman bırakın şunu ya, moh gibi kokuyorum ya. Hatırlıyor musun seni ilk kez arabanın içinde... Erman <laughs> <laughs> Anneciğim de burada, arabasının yanında Erman. <laughs> ya ne dedim, ne dedim? Ya yanağından öpmüştüm kızını, onu anlatıyorum. Sen ne anladın hemen? Çok geçmiş zaman anneciğim. Bir dakika! Bir dakika! Abi! Sen bununla sözlüyken ne zaman benim otomobilimi aldın da gezmeklere çıktın? <laughs> Anneciğim sesin çok tizlere gitti ben dediğini anlayamam. Ne zaman gezmeklere çıktın bu otomobili alıp da bununla? baba bana para İyi akşamlar Bilgin teyze. Kolay geçsin. Ne oğlum, çişin mi var saldırıp duruyorsun? Yo, yeni öldürdüm Ritim, ritim. Akşam diskoya gideceğiz de kızımla. Abi! Senin kuzu geldi kızım. Hemen iniyorum anneciğim. Yalnız e, kuzunun önünde Erman var. Ona dikkat etmek lazım Bilgin teyze. Olsun. Belki ben sana sadece kuzu demekten hoşlanıyorum. Ne o? Bir itirazın mı var kuzu? Yok Berin teyzeciğim, ne itirazım olacak? Sadece önünde bir ismim vardı, onu dedim ben size. Yani aslında demedim yani. Demeseydim keşke. Gel kızım. Merhaba Erman. Merhaba abiye. Ne kadar şık olmuşsun. Yani inan saçların sarı olsa, Samantha Fox'a benziyorsun. Erman. <laughs> son moda. Şişt, Dergiden bakıp, gençlik dergisi vardı, ondan bakınıp aynısını uyguladım. Nena yok mu? Noine noine zihlüt balöz. Noine noine zihlüt balöz. Erman... Şere şere lime lime edeceğim seni. <laughs> Erman senin de espadrillerinden havlu çorapların çok şık olmuş, çok yakışmış. Teşekkür ederim yavrum, çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu söylemem benim çok hoşuma gitti. <laughs> Erman bu çiçekler bana mı? Evet senin için hayatım. Sana özel topladım. <laughs> Teşekkür ederim. Anneciğim görüyorsun değil mi? Erman o kadar centilmen bir erkek. Evet bayağı centilmen bir çocuğa benziyor gerçekten. <laughs> Benim teyzeciğim isterseniz e, e, siz de şunları alın. Yeriniz şişmesin bir bayan olarak. Çok önemlidir çok e, itinayla. Şimdi istiyorum. Buradan da var. Ay, ay. Yalnız biraz pinti galiba bu kuzu ha abiye. Ay, anneciğim, Hı. ben Erman'dan çok hoşlanıyorum ve kendisini çok beğeniyorum. Kendisinin çok çağdaş bir erkek olduğunu düşünüyorum. Pingi değil anneciğim. <laughs> anneciğim. Hı. Ne kadar yakışıklı değil mi? Ayy! <laughs> evet, evet hatırlıyorum o geceyi. Hatta kuzu seni diskoteye götürmüş tabii. Evet. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Fakat arabayı verdiğimi hatırlayamıyorum. <laughs> Anneciğim biz gidinelim artık da çok geçe kalınmayalım. Bana bak kuzu, sakın geçe bırakma kızımı. Saat 12 olmadan eve gelecek ona göre. Ama anneciğim biz sabaha kadar dans edecek ki birbirimize söz verdik ki taşla tüm Hani bu anne? Sabaha kadar mı? <laughs> evet. Sabaha kadar sen benim kızımı rüyanda görürsün ancak. Nikah olmadan ne oluyor öyle? Ama biz kızımızla çıkıyoruz birin tezi. Bırak onu. Saat 12 olmadan paspasın üstünde olacak bu kız o kadar. Git anneciğim. Hadi sen de kapıyı kapatma içeri geçin de. Cereyan rüzgar koymasın sırtların yel almasın. <laughs> gecikmek yok. Oğlum, ay bu da elimde kaldı. Anneciğim, <laughs> anneciğim. Ay. Neyse, hadi, hadi kız. Hoşça kal. Yok, merak etme anneciğim. Hoşça kal. Ya annenin bu tarz davranışları yani hiç hoşuma gitmiyor abiye. Ama Erman düşünsene sen de benim annem olsaydın sen de beni gerçekten sakınırdın. Erman. Benim açıldı. Çok özledim seni. <laughs> ...o kadar mesudum ki. Ben de gerçekten. İnanır mısın yarın nüfus tarihine gidip... ismi Mesut olarak değiştirmek istiyorum. <laughs> e, e, ...ya sen ne kadar harika bir erkeksin. Bayılıyorum senin bu yüksek kalite mizahına. Teşekkür ederim gerçekten yani beni öyle bir şımartıyorsun ki... ...yani kimse yapmıyor bunu bana. Seni yaptıklarım ya. Hayır seni sen, sen, sen şımarttığım kadar özel vardı <laughs> Çok sağ ol. Yalnız yeni bir figür gelmiş, onu bulmamız lazım. Hadi dolmuş gidiyor. Bence bir an önce diskoya gidelim, yerimizi kapalım. Geç kalmayalım, gel bebeğim. Ay ne dolmuşu Erman, kendi özel arabamızla gidineceğiz diskoya. Kendi özel arabamız de, yani ne demek bu? Ben tam anlayamadım bebeğim yani. Sen şey şimdi bizim arabamız yok diye benim yüzüme mi vuruyorsun yani bu çarpık muhabbeti? Ha? Yani beni mi izliyorsun? Tamam belki arabam yok ama bizler gururlu insanlarız. İnanır mısın ben demokrat bir aileden geliyorum. Bu lafım beni çok etkiledi. Belki araba alacak kadar paraya sahip değiliz ama bizim yüreğimizi satın alacak kimse de zor bulunur yani. Anladın mı? Ayol ben annemin arabasından bahsediyorum Erman. Aran arabası mı? Evet. Güzel güzel haberi yok değil mi? Gel. <laughs> Vay bebek. Sürprize bak. Bu ne ya? Son model bu. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Erman, hadi sen direksiyona geçin de ben de arabayı itikleyeyim. Niye kız? Benzin mi yok içinde? Erman benzin var da şimdi motoru çalıştırırsak annem sesine uyanır. O zaman da diskoteye arabayla gidinemeyiz. Anlıyorum demek ailenden gizli alacaksın arabayı. Sen ne hınzır kızsın. Geç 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 beni tekleyeyim seni gel gel gel. Erman sen bu durumu anlayana kadar anne uyanacak Allah biz hiçbir yere gidemeyeceğiz. Gel gel gel, gel. Ben seni sağa sola diyeceğim merak etme. Hazır mısın hayatım? Hazırım. Bin. bin bir tane. Çok Erman güzel. önce anahtara mı sokunuyorum? Hayır boşa getir vitesi sessiz ol. Boşa getir boş yap vitesi. sesi. Dur vitesi şuradan böyle boş yapalım. <laughs> El frenini indir şimdi. Ben indir dediğim zaman indir, indir. İndirdim. Güzel, tamam gidiyoruz hadi. Emir, anahtar kaldı bende. Anahtar dursun, anahtarı bırak. <laughs> Allah senin bir... Ya sen ne yapıyorsun kızım? Freni mi basıyorsun? Freni basma, el freni indir. Şunu indir, siyah şeyi indir. <laughs> İndirdim Erman. Aferin. Erman o zaman frene basmıyorum şu an. Tamam basma dümdüz gidiyoruz. Hadi Erman.